Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben DJ
Diyarbakır'ın Avat tekeme seni kırayım. Diyarbakır'ın
O şimdi asker canı yarak ister.
Az kaldı küfür edeceğim. Ağzımdan bugüne kadar kimse küfür duymamış. Az kaldı küfür edeceğim.
Farlar. Şimdi asker canı yarak ister. Hani pek fazla çekmiyorum. Benim kameram da var yani. Benim vaktim yok çekmeye, bir de çekmeyi sevmiyorum. Hani özel slaytmış, bilmem klipmiş. Merakım yok.
Niye? Allah-u Teala yolunda. <laughs> Onu söyleyeyim.
Benim demoma giren arkadaşlara da sesleniyorum. Demoma girmeyin yarrak, kimden izin aldıysa amına koyayım. Haberim yok, her gün biriyle diriştim amına koyayım. Dirişte yapmıyorum. Bırakmışım, bir daha söylüyorum. Israr etmeyin amına koyayım. Size diss de atmıyorum.
Hadi seni öpeyim. Yaklaş, size bir şey söyleyeyim. Kulağı iyi getir. Yi yi. Amına oğlu yi. Kapat hadi. İyi akşamlar. Küfür etmeye devam edeceğim.